Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Beyza Nur Öneş. Beyza Nur'la bugün ikinci dersimiz. Birinci dersimizi dün yapmıştık. Bugün böyle yeni sıfır aday videosu çekelim dedik Beyza Nur'la. Değil mi Beyza?
Evet öyle.
Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Beyza'cığım iyisin.
Siz nasılsınız?
Şimdi bugün ikinci dersimizi yapacağız Beyza'yla. Direkt Beyza diyor zaten. Kısaltılmış. İyi bir ders olacağını umut ediyorum. Ben yardımcı olacağım yine. Arkadaşımız yani böyle 8-10 derslik bir aday değil sonuçta. Yanlışları, eksikleri olabilir. Genelde ben yardımcı olacağım arkadaşlar. Neler yapması gerektiği konusunda. Beyza'cığım sınav günü buraya geliyorsun, tamam mı kızım? Kimliğinle birlikte. Nüfus cüzdanını komisyon başkanına veriyorsun. Seni şöyle bir yaklaş, tabletle şöyle yaklaştırıyorlar. <laughs> Tamam mı? Aynen tablet yaklaştırıyorlar böyle. Fotoğrafını çekiyorlar. Ondan sonra hadi başla bakalım diyorlar. Motor kaputunu açarak başlıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Gidelim, kapıyı açalım. Motor kaputumuzu açıyoruz. Açtık, güzel. Burada bir mandalımız var, tamam mı? Şurada bulduk mu mandalımızı?
Evet.
Sol, güzel. Sağ elimizle destekliyoruz. Sol elimizle şunu çekip şuraya takıyoruz. Buradan başlıyoruz. Plastik olanlar suydu biliyorsun. Say bakalım.
Motor suyu, silecek suyu, motor yağı, motor, yağ kontrol çubuğu, radyatör kapağı, hava filtresi, fren yağı, akü, sigorta.
Tamam. Güzel. Güzel. Yağ ölçüm çubuğu. Tamam. Kapatıyoruz. Takıyoruz. Şöyle bel hizamıza kadar indirip bırakıyoruz. Buradan giderken lastiklere bakalım. Bagaja geçiyoruz, tamam mı? Lastik kontrolü yaparak bagaja geçtik. O lastiğe de baktık. Şöyle ayağımızla şöyle dokunduk. Tamam. Bagajımızı açıyoruz Beyza'cığım. Neler var? Şimdi onları sayacağız. Şuradan ara bölmeyi kaldırıyoruz. Şurada kulpumuz var bak. Neler vardı burada? Say bakalım.
Yedek lastik, çekme kolu, bijon anahtarı, kriko, krika kolu.
Tamam. Anahtarı. Kirko kolu. Tamam. Kapattık. Şunlar neydi?
İlk yardım çantası, üçgen reflektör, yangın söndürme tüpü.
Bu da tüpü. Tamam. Kapatıyoruz. Diğer lastikleri de aracı geçerken kontrol ederek şöyle bakıyorsun. Ve direksiyonu geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Beyza arkadaşımızla aracımızın içine girdik. Dış tanıtımımızı yaptık. Dediğimiz gibi bugün Beyza arkadaşımızla ikinci günümüz, ikinci dersimizi yapacağız. Ben yardımcı olacağım neler yapması. Dün biraz bir ön bir hazırlık yaptık. Pedal dur kalk falan çalışması yaptık, denedik. Bugün artık güzergahımızı çıkacağız. Parklarımızı yapacağız.
Tam güzergah turu yapıp sınavda neler yapacaksak onları tekrarlayacağız. Tamam mı Beyza'cığım? Şimdi buraya geldik. Dış tanıtımı yaptık. Aracımıza bindik.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Ön hazırlık. Önce bir emniyet kemerimizi takalım istersen. Geçenlerde arkadaşımız böyle bir koltuk moltuk ayarlıyordum iç tanıtım derken emniyet kemerini unuttu.
Hı hı. Aa, <laughs> evet, olmaz öyle.
Yürüdü kaldı. Yani olmaz, tamam. Şimdi şuradan bak demirimiz var. Aynı dün yaptığımız gibi. Koltuğumuzu çekiyoruz. Öne doğru. Çektik iyice. Neye göre ayarlıyoruz? Pedala basıyoruz.
Debriyajı.
İyi mi debriyajımız mesafe?
Biraz daha ileri alabilirim hocam.
Alabilirsen al biraz daha. Sona gelmiş olabilir. Heh, tamam, zaten başta iyice.
Tamam. Hı hı.
İyi mi şimdi?
Şimdi çok iyi.
İyi. Tamam değil mi? Heh.
Evet.
Gazı da ulaşıyoruz. Debriyajda, frende ulaşıyoruz. Güzel. Ben sana tarif edeceğim zaten. Sıfıra da çünkü sonuçta daha önce kullanmış bir bilgin, becerin yok. O yüzden güzel bir eğitim yapacağız. Koltuğumuzu ayarladık.
Evet.
Aynamız tamam mı?
Evet.
Arkayı görüyoruz.
Hı hı.
Sol dikiz aynaları, sağ dikiz aynası. Onlar da tamam değil mi?
Evet.
Heh, güzel.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız? Araç içi tanıtımla devam edeceğiz.
Hı hı.
Yarım kontak yapıyorsun.
Debriyaja basıyorum.
Debriyajı basarak çevir. Tamam. Şimdi bak orada ışıklarımız sönen sönsün. Kalanları sayacağız. Sarı olan neydi? Motor arıza ışığı.
Evet.
Değil mi?
Motor arıza ışığı.
Altındaki artı eksi akü.
Akü. Evet.
Onun yanındaki yağ.
Yağ.
Şu 1, 2, 3, 4, 5 rakam olan saat, motor devir saati. İki tane bir ibreli saatimiz var bak.
Evet. Hı hı.
Sağdaki de kilometre saati. Bak 20, 40, 60 değil mi?
Hı hı. Ortası da bilgisayar.
Ortadaki de yol bilgisayarı.
Evet.
O yol bilgisayarının içindeki yakıt, sağdaki yakıt göstergesi, soldaki hararet göstergesi.
Hı
Şu da el freni çekik olduğunu gösteriyor.
hı.
Sol kolumuz sinyal ve far kolu. Aşağı sol sinyal, aşağı indir. Zaten kontak açık. Bak sol sinyalimiz yanıyor. Kapat. Yukarı kaldır. Sağ sinyal. Tekrar kapatalım. Güzel. Ucundaki düğmeyi, kolu iki kere öne doğru çevir. Birincisi park lambası. İkinci bir daha çevirdin, kısa far. Tamam mı?
Hı hı.
Heh. Şimdi böyle açıkken kolu öne doğru it. Şöyle öne doğru. Mavi oldu. Bırak. Bırakabilirsin. Öne doğru itip bırakıyorsun.
Hı hı.
Mavi uzun far. Tekrar kısa fara dönmek için çekip bırakıyorsun. Kısa far. Tamam mı?
Hı hı.
Farları kapatalım. Şimdi iki kere çevirelim. Oldu da bir araç çıkıyor. Acil bir durum, ani bir durum var gelişen, olumsuz olabilecek bir durumda, bir tehlikeli bir durumda. Selektör yapmamız gerekiyor bazen veya uyarı, ikaz, selamlaşma falan.
Hı hı.
O kolu çek bırak. Bu selektör. Tamam mı? Heh. Silecek kolumuzda kademe kademe yukarı doğru. Bazı araçlarda aşağı doğru olur.
Hı hı.
Birinci kademe aralıklı, ikinci kademe sürekli, üçüncü kademe hızlı çalışır şu silecek kolumuz. Tamam mı kızım?
Hı hı.
Bu vitesimiz nasıl? 6 ileri bir geri.
Altı ileri bir geri.
El freni.
Hı hı.
Soldan sağa pedalları sağ şöyle ayağımla göstererek.
Debriyaj, fren, gaz.
Evet. Gaz. Çok güzel. Aferin. Tamam. Bu kadarlık yeter.
Hı hı.
İç aydınlatma, ekstra sorular işte iç aydınlatma, iç dikiz aynası, dış dikiz aynalarımız nereden ayarlanıyor derlerse şuradan ayarlıyoruz. Tamam mı?
Otomatik.
Hazır mıyız şimdi?
Evet.
Ne yapıyoruz? Vitesimiz boşta zaten. Çalıştırıyoruz aracımızı. Bir kontak kaldı. Bir diş. Tamam. İlk işimiz sol sinyalimizi yakmak olsun. Vitesimizi bir alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Önümüzde araç olduğu için şöyle bir sola doğru kırıyoruz, tamam mı? Yavaş yavaş dün yaptığımız gibi debriyajı bırakıyoruz küçük küçük. Çok güzel. Burada tutuyoruz biraz. Toparlıyoruz hemen. Devam ediyoruz. Düzelttik. Gayet güzel. Şimdi ana yola çıkacağız. Tekrar yaklaştık. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Tamam mı? Sağa döneceğiz. Debriyajı full bas. Araç kendi aksın gitsin. Şöyle sağa doğru da kıralım. Çünkü sağ şeride çıkacağız. Sola baka baka. Bakıyoruz. Gelen yok gibi değil mi? Tamam.
Hı hı.
Çıkıyoruz. Gelen yok. Yol temiz. Sağ şeride geçiyoruz. Direksiyonu bırakabilirsin arada. Çok böyle bükme kendini.
Tamam.
Tamam mı? Hızlanıyor şimdi Beyza. 2 alıyoruz. Çek aynı gazdan. Debriyajı bas. 2'ye al. Tamam. Güzel. Aferin. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bıraktık debriyajımızı. Şöyle biraz sağdan. Çok güzel. İkinci gün biraz daha iyi. Şimdi ayağını gazdan çek. Buradan döneceğiz. Parkuru bilmemiz lazım. Sağa doğru al. Sağ sinyalini yak, tamam mı? Debriyaj fren. 2'deyiz zaten. Yavaşla iyice. Bak kamyon da çıkıyor. Şöyle yavaş yavaş yürü ama. Yolda kalma. Tamam, o gitti zaten. Tamam, devam ediyoruz. Debriyajı bıraktık. Şimdi paralel parkı göstereceğim sana tekrar. Tamam mı? Evet Beyza'cığım, paralel parka geldik kızım. Paralel parka girerken ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Değil mi?
Evet.
Dün anlatmıştım. Sağ sinyal yukarı. Yavaş da şöyle yanaş biraz. Heh.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyorsun? Bunu
Şimdi bu dubayı kelebek camında görene kadar ilerliyorum.
gidiyorsun, ilerliyorsun. Güzel, aferin. Debriyajı full bas.
Hı hı.
Durduk.
Evet.
Tam sağa kırıyoruz.
Şimdi direksiyonumu tam sağa kırıyorum.
Vitesimizi de geri alıyoruz.
Vitesimi geriye alıyorum.
Önce boşa, sonra geri. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi nereye bakıyoruz?
Şimdi sol dikiz aynama bakarak ikinci dubayı görene kadar ilerliyorum yavaşça.
İkinci. Yavaş yavaş gel.
Hı hı.
Burada durduk. Tamam.
Evet, gördüm.
Süpersin. Bak debriyajı oynuyor oynuyor değil mi? Bas bırak bas bırak yapıyoruz.
Hı hı. Şimdi direksiyonumu 1,5 tur düzeltiyorum.
Düzeltiyoruz. Evet. Şimdi nereye bakıyoruz?
Ve
Dubayı köşeye denk getiriyoruz.
evet, sağa bakarak dubayı köşeye getirene kadar geri geliyorum.
Yavaş gel.
Tamamdır.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Full sola.
Şimdi full sola kırıyorum direksiyonumu.
Hı. Nereye bakıyoruz şimdi? Artık aracımızın
Sağ dikiz aynasının üst kısmı.
girdik.
Evet, girdim, durdum.
Tamam. Düzeltiyoruz direksiyonu bir üçlü.
Evet.
Parkımız bitti diyoruz, değil mi?
Parkımız bitti.
Şimdi sol sinyalimizi yakıyoruz. Alıyoruz bire. Toparladık. Heh. Hadi bakalım. Şimdi evet Beyza, paralel park, L parka geldik değil mi kızım?
Evet.
Ha, ortalıyoruz böyle. Şöyle nizami.
Evet.
Evet. Tamam, şöyle gidiyoruz.
Tamam.
Yavaş yavaş biraz daha şöyle alalım.
Şimdi bu dubayı kaybedene kadar ilerliyoruz.
Bas debriyajı full. Bunu kaybediyoruz. Hafif öne doğru eğil, öyle kaybet. Tamam, duralım.
Evet.
Tam sağ kırıyoruz. Geri vitesimizi alıyoruz. Değil mi? Geliyoruz geri geri. Şuraya baka baka.
Hı hı. Kurtarıyor mu diye bakıyoruz. Kurtarıyor.
Basıyoruz debriyajı bir daha. Ayağımız frende, sağ ayağımız.
Hı hı.
Burada duruyoruz. Düzeltiyoruz, giriyoruz. İçerideyiz.
Birazcık daha girebilirim.
Biraz daha gel. Biraz daha gel. Tamam. Düzelt şimdi bir buçuk tur. Evet. Giriyorsun, içeri alıyorsun aracımızı. Daha parkımız bitmedi.
Hı hı.
Şu dubayı önümüze aldık mı yeter bak. Hop. Geldim, biraz daha gel.
Burada duruyoruz.
Şu köşeye gelsin.
Tamam.
Tamamdır. Yeterli.
Evet.
Tamam.
Evet.
Çıkış yapıyorsun.
Şimdi dümdüz ilerleyeceğiz.
Önce bir alıyoruz.
Evet.
Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Önce düz çıkıyoruz. Aynayı hizalar hizalamaz kırıyoruz. Yavaş çıkıyoruz. Aynamız gelir gelmez. Hemen kır şimdi. Sağ dikiz aynamız dubayla hizalandığı an kırıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Burada duruyoruz. Toparladın, durdun. Hizalıyorsun.
Hı hı.
Sol sinyalle devam ediyorsun. Devam. İleride yine geri manevra yapacağız, tamam mı?
Hı hı.
Kapatabilirsin sinyalini artık. <clears throat> Devam edelim böyle. Burası da boş, orası da boş.
Hı
Orada yapalım geri manevrayı. Sağ sinyalimizi yaktık. Debriyajımızı full bastık. Devam ediyoruz bu şekilde. Biraz sola doğru al, çok kaldırıma yaklaşma.
hı.
Burada duralım. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi vitesimizi önce geriye alıyoruz. Boşa alıp.
Tam yatır.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Geliyoruz. Sinyalimizi kapatabiliriz.
Şimdi sinyali kapatıp yavaş yavaş geri geliyoruz.
Gel geri geri aynalara bakarak. <clears throat> Dümdüz. Arkadaki dubaya kadar geliyoruz. Tamam mı? Gel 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 daha gel.
Hı hı.
Tamamdır, yeterli.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz Beyza'cığım?
Şimdi ileriden yapacağız.
Kalkış hazırlığı yapıyoruz. Sol sinyal, birinci vites.
Sola sinyal veriyoruz. Boşa ve bire alıyoruz.
Yürü, devam ediyoruz.
Sonra ilerliyoruz.
Debriyajı fazla salma.
Hı hı.
Şöyle gidiyoruz. Bak dubaya doğru yaklaşıp öyle dönüş yapacağız. Devam et.
Hı hı.
Arkadan gelen yok. Müsait. Şöyle dubaya doğru yaklaş. Devam, devam, devam. Karşısı da uygun. Karşıdan gelen olsaydı burada duracaktık. Tamam mı? Kır şimdi sola.
Karşıdan da gelen yok, arkadan da gelen yok. Dönüşlerde fazla basma gaza. Toparla. Heh. Şimdi bas. Düzelttikten sonra hızlanıyoruz, tamam mı? Devam. İleride ani frenimiz var. Hızlan biraz. 2'ye al. <clears throat> Sür sür. Aynen böyle. Biraz daha yavaş git. 30-35'te gideceğiz. Yani en fazla. Burada ani fren yapıyorsun. İkisini birlikte bas. Tamam. Güzel. Duruyoruz. Şimdi acele etme. Bir alıyoruz. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Devam. Yavaş yavaş devam. Debriyaj tutarak, değil mi?
Hı hı.
Neydi sloganımız? Debriyajı tut.
Debriyajı tutacağız.
Debriyajı tut. Ehliyeti al. Yürü. Yavaş yavaş. Soldan. Fazla yaklaşma kamyona.
Hı hı.
Şimdi nereye gidiyoruz? Çevre bulvarına çıkacağız. Sağ sinyalimizi yapacağız. Tamam mı? Yavaşla. Debriyajı full bas. Sağa doğru kır. Yavaş yavaş yürü. Debriyajı tam bas. Burada duralım. Gelen var sanki. Hızlı geliyor. Gazı sağa doğru kır. Hızlan. Sağ. Aha. Aferin. At ikiye. Bas debriyajı ikiye al. Güzel. Aferin. Evet Beyza'cığım. Ne yapıyoruz? Öğrencimiz. Okuyoruz mu?
Okuyorum. Fransız Dili Edebiyatı okuyorum.
Evet, Adü'de.
Evet, adı da.
Memleketimiz neresi?
Babam Erzurumlu <laughs> ama İzmir'de büyüdüm.
Evet. İzmir'de büyüdük. Güzel. Buralıyız yine yani Ege.
Aynen.
Buranın yabancısı değiliz.
Evet.
Şimdi Beyza'cığım burada kasisimiz var kızım, tamam mı?
Hı hı.
Biraz daha yürü. Şöyle kasis yazan yere geldik mi 2'ye alıyorsun. Bas debriyajı full 2'ye al. Şöyle. Heh. Tamam. Yavaşça bırak debriyajımızı. Tamam. Yavaş bırak. Biraz daha yavaş. Buradan yavaş geçeceğiz çünkü, tamam mı? Şimdi gaza geç. Sol sinyalini yak. Motordan sonra sola geçeceğiz. Hızlanarak sola geç, tamam mı? Boşluğu yakaladık, hemen geç sola. Yoksa böyle durumlarda zor buluruz. Şimdi kavşak girişi dönüş yapacağız.
Evet.
Ayağını gazdan çek. Debriyajı full bas. Ayağın frende. Hafiften yavaşlat. Tamam mı? Yavaşla biraz. Şu köşeyi oraya varana kadar sal freni. Burada yavaşça duruyoruz. Alıyoruz 1'e. Çok güzel. Aferin. Yolu görecek şekilde durduk. Biraz otlar engelliyor ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Bayağı yükselmiş otlarımız. Daha biçilecek. İnşallah biçecek görevlerimiz. <clears throat> Şimdi bundan sonra çıkabiliriz. Orada duracak. Yürü bakalım.
Tamam.
Tut debriyajı. Toparla. Gaz ver biraz. Sağ şeridine çık. Yavaş, sakin.
Hı.
Hızlan. At 2. Hızlan. At 2 şimdi. Güzel. Devam ediyoruz böyle.
Orada da bir kasisimiz var.
Hı
Yine ayağımız gazdan çektik. Hafif freni dokunalım. Tamam, çok güzel. Gaza geçiyoruz. Devam ediyoruz. O duracak mecburen. Bize bekleyecek. Biz ana yoldayız. Şimdi ne yapalım? 3'e. Bak şimdi hızlandık. 40'ı bulduk değil mi? 40'ı ulaştırdık aracımızı.
hı.
Gezdirmeden 3'e. Çok güzel. Aferin. Yeni başlayan birisi için gayet güzel. Hafif sola doğru al. Şu çukur da ortala. Tamam, güzel. Bu tarafa gitme ama. Yoldan çıkma.
Hı hı.
Bu tarafa doğru çektirme. Şimdi fren. Debriyaj fren. Yavaşla. 2'deyiz zaten. Şu araya sokacağız aracımızı. Burada bekleyeceğiz. Gelen yoksa yürü. Bırak. Dur. Durduk.
Tamam.
Duralım. Alalım bire. Debriyajı tam bas.
Hı hı. Bastım.
Çünkü gelen var bak, trafik yoğun. Değil mi?
Tamam.
Bayağı bir yoğun trafik var. Bekliyoruz böyle. Bundan sonra çıkalım. Yürü şimdi yavaş yavaş. Yürü bakalım. Tamam, ver gazı. Tamam, at 2'ye bas debriyajı full 2'ye al. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi bak köpek yolu kapatmıyor. Sol geçeceğiz. Sol sinyalini yak. Sol şeride geç. Rahatsız etmeyelim köpekcağızı, değil mi?
Hı hı. Evet.
Tekrar sağ sinyalini yak. Tamam, şuradan döneceğiz. Bas debriyajı full. <clears throat> Yavaş iyice. Şimdi dönüş yapıyoruz. Freni bırak. Debriyajı da bırakabilirsin Beyza. Tamam, toparladık. Ne yapıyoruz? Hafif gaz, değil mi?
Evet.
Heh. Güzel. Şimdi tekrar sağ sinyalimizi yakıyoruz. Duracağız çünkü. Duracağız yere kadar gidelim. Debriyajı full bas. Şöyle biraz orta. Burada yavaşça biraz daha yürü. Tamam, burada dur. Dur burada artık.
Tamam.
Şimdi ne yaptığımızı ben anlatayım tekrar. Bir alıyoruz.
Hı hı.
Sol sinyalimizi yakıyoruz. Ne yapıyoruz burada? Freni bırakmadan hafif titretiyoruz, değil mi?
Hı hı.
Şöyle sesini bir. İyi. Bu iyi bak. Freni bırakıyoruz şimdi.
Hı hı.
Bırak freni.
Hı hı.
Tamam, yürü. Geç gaza. Çok güzel. Hızlan. Freni bıraktım mı gaza geçiyorum. Çek ayağını gazdan, bas debriyajı full 2 yap. Güzel. Devam. Güzel. Şimdi sola döneceğiz. Full bas debriyajı. Tekrar frenle yavaşlıyoruz. Durmayacağız da. İyice yavaşla. Bir al. Bir tık daha yavaş. Sola doğru kır. Biraz daha yavaş. Sola. Yavaş yavaş yürü. Yola baka baka. Acele etme. Boş değil mi? Aşağısı da boş.
Hı hı.
Devam. Tamam. Şu kırmızı çizginin içine giriyorsun. Ayırıcı. Yolun bölünmüş şeyi. Buradan devam ediyorsun. Evet. Hızlanıyoruz şimdi. <clears throat> Alıyoruz 2'ye. <clears throat> Tamam, doğru gidiyoruz. Şimdi böyle durumlarda 2 ile gidiyoruz artık. Sol ayağın pedalın üzerinde olmasın. Genelde ben o arkadaşına da söyleyecektim, unuttum. Devam et. Gazla devam et. Sol ayağını var ya, devam et.
Hı hı.
Gaz ver. Doğru git. Sol ayağını orada boşluk var. Solda oraya bırak. Tamam mı?
Tamam.
Debriyajın üzerine tutma böyle sürekli.
Tamam.
Şimdi ayağımızı gazdan çekiyoruz.
Hı hı.
Araç kendi halinde akıyor, süzülüyor bak böyle, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Sağa doğru kırıyoruz. Kır sağa doğru. Kır, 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 kır. Düzeltiyoruz tekrar. Devam ediyoruz böyle. Sen devam et. Yol odaklan. Sür. <clears throat> Sür, devam et. Bunda biraz uzak dur. Yürü.
Tamam.
Devam et. Sol sinyalini yak. Bak yeşil yandı. Devam.
Hı hı.
Yürü, devam et. Duracağız. Debriyaj, fren, duralım. Şurada. Yavaşça durduk. Işığı görecek şekilde durduk. Tamam mı?
Hı hı.
Debriyaj bas. Debriyaj yürü, dur, dur, dur.
Biraz ilerlesin diye basmamıştım.
İkiyle biraz ilerlesin dersen istiyor da bas. Frene de bas, debriyajı da bas. Frene de bas. Al bire. Eğimli yoldayız. Hafif debriyajı, freni bırakma. Freni bırakma.
Tamam, bırakmadım.
Debriyajı bırak biraz. Eğimli yoldayız ya. Heh. Tamam.
Hı hı.
Bir tık daha titret. Tamam, böyle dur. Hiç heyecan yok. Sakin.
Tamam.
Debriyajı bırakmıyoruz. Tamam mı? Freni bırakacağız sarıyı görünce. Hiç geri kaçırmadan. Bu titreşim iyi. Başka bırakma. Ne geri bas debriyajı ne bırak.
Tamam.
Sadece freni bırakacaksın. Sarı yanınca. Bırak freni. Heh. Kır sağa doğru. Şuradan. Tamam, güzel. Hızlanıyorsun. Atıyorsun 2'ye. Bas debriyajı full. 2'ye al. Hadi bakalım. Bir daha hızlan. Bas gaza. Şöyle bir 40'ı bir geç. 3 alalım. Gezdirmeden. Gözümüz yolda.
Hı hı.
Çek ayağını gazdan. Bas debriyajı. Böyle debriyajlı git. Çekme sağa sola. Heh. Tamam. Yürü bakalım. Biraz sağa bir tık. Çok ortaya gitme fazla. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Direkt gideceğiz. Duracağız orada. Böyle bu hızla git. Fren de olsun ayağın.
Ayağım frende.
Çizgide dur. Tamam mı? Yavaşla şimdi. Şu çizgiye kadar gel. Sarı çizgiye kadar.
Hı hı.
Yürü yürü biraz daha. Tamam. Burada dur. Al hemen 1'e. Çıkar oradan 4'ten. 1'e al. Sağ ayağın gazda olsun. En alttaki yeşili gördük mü yürüyeceğiz. Hafiften debriyajı salabilirsin minik. Heh, tamam böyle tut. Yürü şimdi. Tut böyle gaz ver. Çok güzel. Aferin. Heh. Fazla basma. Toparla. Çek ayağını gazdan. Bas debriyajı full.
Hı hı.
At 2'ye. 2. Yürü. Ver gaza. Bırak debriyajı. Gaza geç. <clears throat> Biraz daha hızlan. Bas debriyajı at 3'e.
Bırak debriyajı, geç gaza. Çok güzel, aferin. Heh. Tamam. Şimdi artık fazla hız yapma. Şimdi burası hız tahdidi 40. Tamam mı? 40-45 iyi. Çok basmana gerek yok. Tamam, böyle git. Böyle git, tamam mı? Köşeye geldiğinde frene dokun, devam et. Şimdi frene dokun iyice. Yavaşla, biraz daha yavaş, daha da yavaş. Daha da yavaş. Bırak freni. Debriyajı da bırak, sağa dön. Süpersin, harika. Şeridine gir. Toparla. Gördün mü? Bak, 2 ile döndük değil mi? At 3'e, bas debriyajı full 3'e al. Tamam, çok güzel, aferin. Böyle gidiyoruz. Şeridimizi ortaladık. <clears throat> Tamam, güzel. İleriden tekrar şok levhasından döneceğiz.
Hı
Sınavımızı bitireceğiz, tamam?
hı.
Tekrardan sağ sinyalimizi yakıyoruz. Devam ediyoruz böyle. Şimdiden bir de 2'yi de alalım. Hem yürü böyle hem 2'yi al. Çok güzel. Yavaşça bırak debriyajı. Biraz daha yürüyelim çünkü. Şimdi tekrar debriyaj, fren. Hızımızı azaltalım Beyza'cığım. Güvenli bir dönüş yapalım. Şöyle 20'ye kadar düşürelim hızımızı. Tamam, yürü, bırak freni. Debriyajı da bırak. Doğru git. Şeye geçelim. Tankere geç. Tekrar sağ sinyalini yak. Debriyajı full bas. Burada duracağız. Hızlanma artık.
Hı hı.
Şöyle debriyaj frenle git. Bırak freni. Debriyajı tam bas. Toparla sola doğru. Şöyle bir daha düzel. Yavaşça dur bakalım. Yavaş ama yavaş dedim.
Tamam.
Birden basmana gerek yok. Daha uzakta.
Şu toprağın üstüne çıkmayayım diyor hocam.
Yani olsun. Yavaş basacaksın.
Belki bas. Tamam.
Sert duruşlar yapmayacağız. En son pedalları bırakacağız. Tamam mı?
Tamam.
Alıyoruz boşa. Çekiyoruz el frenimizi direkt. Stop ediyoruz. Bir daha çevir. İyice. Tamam. Evet Beyza'cığım. İkinci gün için gayet güzel, başarılı bir performans sergiledin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Daha önümüzde çok derslerimiz var. 27 Nisan'da sınava girecek arkadaşımız. Sizler hangi yaz bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Aynı tarihlerde sınava girecek arkadaşlarımız olabilir. Başarılar diliyorum hepinize.
Ben de başarılar diliyorum.
Önce Beyza'ya, adaylarımıza ve diğer bütün sınava girecek arkadaşlarımıza. İyi Beyza'cığım, daha da iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Yine biraz heyecandan kaynaklı ufak tefek şeylerimiz oluyor.
Evet.
Ben fark ediyorum mesela orada ışıklarda falan biraz heyecan yaptık galiba, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Oluyor öyle. Sorun değil. Onlar zamanla o stres yönetimini iyi idare edeceğiz.
Hı hı.
Benim söyleyeceğim şu anda yeni başlayan bir aday için fazla bir şey yok. Sen bir sürücü adayı olarak görüş, önerilerin veya arkadaşlara bir tavsiyen var mı? Başlayan, yeni başlayacak olanlara. Neler yapmaları gerekir? Sen mesela neler düşündün?
Neler hissettin bu süreçte?
Ben neler hissettim? Biraz gergindim çünkü daha önce hiç araba kullanmamıştım ben. Koltuğa ikinci kez oturuyorum.
Evet.
Ben bunun daha sağlıklı olduğuna inanıyorum. Yani birinden öğrenip sonra bir de hocadan öğrenmek biraz kafayı karıştırabiliyor.
Kafaya göre.
Tek bir şekilde öğrenip daha temellerini oturtarak öğrenmek bence daha doğru.
Tamam.
Ve önemli olan arabayı sürebilmek değil, doğru bir şekilde sürebilmek ki trafiğe çıktığımızda hem kendi hem de diğer insanların sağlığı için güvenli olabilelim.
Evet, çünkü bu işin şakası yok. Değil mi yani?
Aynen öyle.
Ciddi bir olay. Evet Beyza'cığım. Beyza arkadaşımız burada ADÜ'de okuyor.
Hı hı.
Fransız Dili Edebiyatı. Daha dün tanıştık. Pazartesi günü tanıştık. Bugün ikinci dersimizi yaptık. Başarılar diliyorum.
Teşekkür
Benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bizlere destek verdiğiniz için, abone olduğunuz için teşekkür ederiz. 23 bini geçti abonemiz. Sizlerin sayenizde böyle kaliteli içerikler, videolar üretmeye çalışacağız inşallah. Sınav videoları da komisyonlarımızın durumuna göre izin alabildiğimiz sürece çekmeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Gerçek sınav videoları. Şimdi Beyza arkadaşımızın bu yeni sıfır, geçenlerde de Kardelen arkadaşımızı çekmiştik. Onun da sıfır aday videosu idi. Şimdi Beyza arkadaşımızla hafta sonu biz günlük ikişer ders yapıyoruz, blok ders.
ederim. Hı hı.
Cuma, cumartesi günü yine haberleşeceğiz. Bir daha bir şöyle güzel bir videosunu çekeceğiz.
Hı hı.
O artık daha performans bir video olacak. Kendi anlatacak, kendi yapacak.
Hı hı.
Şu anda genelde ben tarif ettim çünkü daha yeni başladık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.